Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Modelim için tabanı için lila rengim var. Numarası yok. Hardal sarısı var yedi yüz seksen altı. Turuncu rengim var iki yüz kırk üç. Zümrüt yeşilim var dokuz yüz yetmiş beş. Model mendilim lila renk düz. Ben zürafamı yapmıştım. Modelime başlıyorum arkadaşlar. Modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Ben modelime başlıyorum. Modelim için birkaç tane zürafa yapacağım. Bir, iki ve üç. Üçüncü de geri dönüyorum. İpimi alıyorum. Şöyle bu tarafa alıyorum ipimi. İpimi bu tarafa alıyorum. İyice sıkıştırıyorum ipimi. Bu tarafa alıyorum. Şöyle tekrar öbür tarafa alıyorum. İyice pekiştiriyorum. Aşağıya zürafaya iniyorum. İpimi ayarlıyorum. Şu ayarda arasına yedi tane zürafa çekiyor, yapıyorum.
iki, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar sekizinci de geri dönüyorum. Şöyle. Tekrar bir önüne geçiyorum. Tekrar arka tarafa alıyorum ipimi. Tekrar ön tarafa geçiyorum. Tekrar ön tarafa geçiyorum. Şöyle aşağıya iniyorum. İpimi ayarlıyorum. Tekrar yedi tane zürafa yapıyorum. yedi, iki, dört, altı, yedi. sekizinci, sekizinci zürafada geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, tabanı böyle oluyor. Ben tamamlıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanına yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Şimdi gülüne başlıyorum. iki, üç, dördüncü zürafama ipimi bağlıyorum.
Aynı yere dört tane pırpır yapıyorum. dört. Baştaki pırpıra batıyorum. Bir önündekine batıyorum. Tekrar bir önündekine. Bir tane sık iğne yapıyorum. Her bir yuvaya üç tane pırpır yapıyorum. üç. Bir önündekine batıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar bir önündeki yuvaya geçiyorum. bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Şimdi yeşil ipimi bağlıyorum. Dördüncü zürafaya.
Aynı yere dört tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Pırpıra batıyorum. iki, üç ve dört. Sık iğne yapıyorum bir tane. üç tane tekrar pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir önündekine geçiyorum. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar bir önündekine geçiyorum. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben öbürlerini yapıyorum, tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle arkası ve önü. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.